Hedefin bu. Bugün kesinlikle ölmesini istiyorum.
Anlaşıldı.
Uzun zaman oldu.
Rüzgar çok sert esiyor sevgili Senaris. Seni hasta etmesini istemem.
Ben de sana daha yakın olmak ve seninle ilgilenmek istiyorum dayıcığım.
İkimizin de halletmesi gereken hayatı konuları var. Karacabey'in bu süreci nasıl yöneteceği çok önemli.
Ne konuşuluyor yukarıda?
Karacabey şu an sistem için vazgeçilmez bir noktada. Gücü ve kararlarıyla birçok sorun içerisinden başarıyla çıkmış bir konsül başkanı. Onunla ilgili hiçbir tereddüt olamaz.
Oğlu onu zafiyete sürükleyebilir. Hırsları yanlış yapmasına neden oluyor.
Abraham'ı koruyamaması herkesin başını ağrıtacak.
Peki öldürmesi?
Babasından mı emir almış?
Sanmam. Karacabey'in vereceği tepki konusunda endişeliydi.
Çılgınlık. Harun Can'ın iplerini eline almak zorundasın. Halit veya bir başkasının onu kontrol etmesine izin verme.
Anlaşıldı.
Son bir şey daha sevgili yeğenim.
Dinliyorum.
Abraham öldüğünde Harun Karacabey'e ait iki milyar dolar para onda kaldı.
Bütün banka hesapları C I A tarafından takip ediliyor. Çoktan el konmuştur.
Yok öyle değil. O para yakında yapılacak bir silah sevkiyatı için Karacabey'in adına kullanılacaktı. Hesabında tutmamıştır. Nakit de olamaz.
Öyleyse tek seçenek en güvenli yol.
Aferin benim akıllı kızıma. Dijital cüzdanda taşınan kripto para.
Ne yapmamı istersin bu konuda?
Bu paradan kimsenin haberi yok. Karaca Bey de bu kargaşada peşine düşmeyecektir. Dikkat çekmek istemez. Onu biz bulmalıyız. Gani'ye benim söylemem olmaz. Benim adıma sen git. Zehir gibi bir ekibi var. Ona pay da teklif et. Kimseye duyurmadan Karaca Bey'den önce bu parayı bulursak iyi para Mira.
Çok iyi para.